Sevgili izleyiciler, son puanlar, son performans ve az sonra podyumun kapanışını yapacak. Yarışa hızlı başladı ama haftanın sonuna doğru rölantiyi alıp kafası karışanlardan. Evet, stil sahibi enteresan bir kostümle gelmesini bekliyoruz bu gecede. Bakalım nasıl yıldız olmayı tercih edecek. Ezgi Ünal, işte benim stilim podyumunda.
Ay doğru, pardon.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Evet, belli oluyor. <laughs> Yavaş, sakin.
Titredim resmen.
Çok güzel bir renk. Enerjisi de yüksek. Sen nasıl hissediyorsun kendini?
Ben de iyiyim.
İyi misin gerçekten?
Bayağı iyiyim, evet.
Ha, iyi.
Biraz.
Eleme ile ilgili de biraz fazla.
Evet.
Eleme ile ilgili ne düşünüyorsun Ezgi'ciğim?
Ne düşünüyorum?
Siz taç vermezseniz ben çataldan yaparım diyorsun.
Evet. <laughs> Konseptime göre.
Enteresan. Neymiş konseptin? Önce onu alalım.
Türkiye'nin en genç gurmelerinden biriyim.
Hı.
Ve bir kokteyle gidiyorum.
Hı.
Orada dünyaca ünlü gurmeler de var.
Hı hı.
Sadece Türkiye'den değil. Öyle bir tanışma, bir yemek işte.
Memleketimizi temsilen <laughs> çataldan tacına oradasın.
Evet. <laughs>
Peki. Gel bakalım soralım. Ne diyecekler kostümünle ilgili? Beğenmeyen, yorum yapmak isteyen Büşra.
Çok enteresan bir fikir ama başka bir şey de evet olabilir ama kıyafetin çok güzel, rengi de çok güzel, çok sıcak. Ama kafandakileri hiç beğenmedim. Yani daha başka bir şey sen muhakkak yapabilirdin ama aslında konseptin uyuyor. Sadece onları sevmedim.
Teşekkürler.
Hazır mısın Ezgi'ciğim?
Evet.
Geçebilirsin jürinin karşısına. Bol şans. Kemal.
Ezgi,
Efendim.
varsayalım ki gerçekten bir gurmesin.
Evet.
Dünyaca ünlü bir gurmesin ve bir tadıma mı gidiyorsun, davete mi, kokteyle mi?
Daveti.
Allah rızası için o kafandakileri çıkar. Sakın hiçbir yere o şekilde gitme.
Hı hı.
Çünkü çok çirkinler.
Gerçekten.
Gerçekten. Gurmesin diye kafana çatal taktın öyle mi?
Ya hayır öyle hani gurmeyim diye değil de yani.
Çok yaratıcı. Çok yaratıcı, emin ol. Hiç beğenmedim. Ama o kafandakileri beğenmedim sadece. Elbisen çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ayakkabından ve çatallarından kırdım puanı.
4 puan Kemal Doğulu'dan.
O şeyler çıkıyorsa çıkart lütfen.
Çıkartabilirim.
Hemen. Özgürlük heykeli gibisin.
<laughs>
Evet Ezgi.
Evet.
Benden 4 puan.
4 puan.
Ben de elbisenin altındaki saten şortu sevmedim. Ayakkabı, çanta ben beğendim. Elbise tek başına çok güzel. Çok yakıştı sana. Evet, yürümedin.
Evet.
Şifonlar bacak arasına giriyordu.
Aslında bayağı alıştırma yapmıştım ama.
Normal.
Çok uzun, çok.
Uzun, evet, çok uzun yani en az 20 santim şey. Bayağı uzun ama çok güzel renk ve tam yaz. Bu yaz renk. Çok güzel görünüyor.
Renk çok yakışmış, evet.
Çok yakıştı.
Uğurkan.
Benim o provalarda gördüğüm cinli, tişörtlü Ezgi çok daha güzel, çok daha hoş.
Ezgi.
Ne yapmışsın kızım kendine? O saçların, o makyajın, o boynunu böyle böyle bir şeyle iyice kısmışsın. Sen uzun boylu, uzun bacaklı, çok hoş bir kızsın. Tamam, şortunu giymişsin. Saten olması iyi değil, mühim değil, onu da görmüyorum ama saçlarını ne yapmışsın kardeşim sen? Olmamalıydı bence. Ama bu gece kendi kendime 3 vermemeye söz verdim. Bu gece için kızlar, sadece bu gece için, bundan sonraki geceler 3, 2 vermem de 3 girebilir. 4 veriyorum ama
Ben veririm vallahi.
4 puan.
benim Ezgim yok burada. Başka bir Ezgi var.
4 puan Uğurkan Erez'den teşekkür ediyoruz.
Kaçtı canım.
Ezgi hoş geldin.
Nurella.
Son geldin.
Hoş bulduk.
Sen benim atölyeme gelmiş olsaydın, bu kumaşı seçseydin, bu rengi. Ben sana bunu yapmazdım. Bu senin rengin değil.
Gerçek.
Bunu Mihriban giyseydi muhteşem olurdu. Ben seni daha...
Esmer rengi.
Evet, evet, evet. Yani bir
Çok sevdiğim bir renk de o yüzden.
ama eğer bu elbiseyi giyiyorsan onu kullanmasını önce öğreneceksin.
Tabii.
Sürekli <clears throat> bir kere o yere vuran yeri çok vurmuş.
Hı.
Olmaz öyle ya da elinle onu çok iyi kullanacaksın.
Tutacaktım, evet.
Zaten bir tarafını açarsan ama öyle değil, böyle o kadar nazik, gizli, çaktırmadan böyle yapacaksın. Bu elbiseyi belki bana beğendirebilirdin, çok beğendirebilirdin. Güzel bir saçın olsaydı.
Saçlarım.
Bununla çok sıradan olmuş.
Evet.
Ama yani bir yerde sana baktığım zaman öf vay be bu ne demem.
Puan.
Dedim. 4 verdim.
4 puan Nurella'dan.
Teşekkürler.
Esra Erol'un puanını alacağız.
Çok masum bir enerjin var. Yani burada yürürken de böyle takılıyorsun filan. Onu idare etme şeklin, idare edememen, tecrübesizliğin çok büyük bir artı bence. O sana bir masumiyet katıyor. Burada çok daha fazla şey öğreneceğini düşünüyorum. Arada kaldım. Elbisen çok güzel ama saçını beğenmedim. Sanki hani evde giymişsin de acaba akşam bunu mu giysem provası gibi olmuş. Saçların elbiseyle bütün değil. Ben de 4 veriyorum.
4 puan da Esra Erol'dan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Ezgi'nin saçlarıyla problemi var hep.
Son puandı.
Evet ya.
<laughs>
Gecenin son puanını da aldık sizden. Ezgi'cim seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.
Az sonra 3. sezonda elenecek olan, veda edecek olan ilk yarışmacımızın kim olduğunu öğreneceğiz. Puanlar konuştu. Açıklayacağız. Jüriden bütün bir gece boyunca en az puan alan yarışmacı kim? Önce onu öğreneceğiz. Ardından yarışmacılarımız bir karar verecekler ve o yarışmacının yanına birini daha gönderecekler. Gecenin sonunda iki kişi. Hangi iki kişi jürinin karşısında olacak? Kim gidecek, kim kalacak hep birlikte göreceğiz. Ama önce bir nefes alalım değil mi şu elemeden önce? Performans, performans, performans. <clears throat> Kim geliyor? Gökhan Keser. Söylesem Ayıp Olur şarkısının adı. Alkışlarla karşınızda.